Bir zamanlar bir ateş böceği karanlık bir ormanda ışığını saçarken sinsice yaklaşan bir yılan tarafından fark edildi. Yılan onu takip etmeye başladı. Ateş böceği yılanın bakışlarından bir tehlike sezdi ama kaçacak bir yeri yoktu. En sonunda yılan ateş böceğini tam yutacakken küçük böcek cesaretini toplayıp sordu: "Bir soru sormama izin verir misin?" Yılan gururlu bir şekilde başını kaldırıp cevap verdi: "Aslında avlarımın sorularını cevaplamak adetim değildir. Ama madem ısrar ediyorsun, bir istisna yapacağım. Sor bakalım." Ateş böceği korkusunu bastırarak sordu: "Ben sana bir zarar mı verdim?" Yılan soğukkanlılıkla "Hayır," dedi. "Peki, ben senin doğal besin zincirinde miyim?" diye devam etti ateş böceği. "Hayır," diye yanıtladı yılan yeniden. Ateş böceği son bir soru sordu: "O halde neden beni yemek istiyorsun?" Yılanın gözlerinde kıskançlıkla karışık bir hiddet parladı. "Çünkü ışığını görmeye dayanamıyorum!" diye tısladı. Yılan saldırıya geçti ve ateş böceğini yuttu. Ama o günden sonra yılanın midesinde o ışık hiç sönmedi. İçi ne kadar karanlık olursa olsun, o ışık yılanı sonsuza kadar rahatsız etmeye devam etti.